Ben sana kayboldum.
Selam.
Selam, kanoya bineceğiz. Kano değil bence de.
Tamam ya. Gano gibi. Arkadaşlar ganonuz kaç bu arada?
Kano, kanka ben hazırlığım.
4 kanka.
Oha, düşük değil mi lan? 4 üzerinden mi?
Evet.
Evet.
Ben geç Oho.
Koymuş.
Kanka benim bu dönem ortalamam 3.72.
Buradan.
Kanka vallahi olunca düştü.
Kasa ileride sol taraftadır. Tut bakayım.
Ben geç düşünmüyorum.
Bıktım senden ya.
Ben geç düşünmedim çünkü hangi diyorum. İkinin üstüne tutuyorum ya sinirli oluyor bana. Herkes aldı diyorum. Nereye gidiyoruz lan? Nereden alacağız?
Ne bileyim götürüyor bu.
Ne kadar para vereceğiz? 100 lira. 20 lira verin birinize.
Hı?
Ha? 10 dakika 100 lira.
20 lira verin birinize.
Kaç dakika binelim? 10 mu 20 mi?
10 dakika. Yarım saat çok uzun bir kere.
Evet.
Öyle.
Ya 10 ya 20. Evet ya, hangisi olsun?
Hmm.
10 herhalde.
Olur ya.
Buz patenine yetişelim.
Aynen.
Aynen, 10 dakika binelim.
Tamam, 10 dakika. 100 lira, ben 20 lira koyarım.
Ben de 20 lira koyarım.
40 koyabilirim. Çünkü 40 bozuğum var.
Tamam, biz sana verelim.
Ben 20 vermeyeyim mi?
Sen 100 ver.
Sen 100 ver. 20 lira çıkarın.
Sana 20 lira verebiliriz. <laughs> Veya direkt onlara da 20 lira verebiliriz. O tam istiyorsa. Onun 100 vermesine gerek yok.
Nasıl yani, anlamadım.
O da 20 verebilir. Sen 20, biz 100'ü topluyoruz ya.
Nereye koymuş ya?
Tam vermek zorunda değil. 20'lerden verebiliriz.
Aynen, 20'yi ver. 20'yi ver.
Tamam kanka.
40'ı ver. Bak dur çöz.
Adamlara bozuk yarar diyorsunuz yani, değil mi?
Yani adamlara bozuk.
Evet, nakit para sıfır şu an.
Benim 20'm kaldı.
Benim de 100. 1, 2, 3, 4, 5.
Ha sen anne burada yapıyorlarmış gözleme. Sen gözleme varmış.
Hı?
Gözleme varmış burada.
Etli ekmek yemeyeceğiz mi?
Hı hı. Yiyeceğiz.
Tamam o zaman kullan gözlemeyi siktir edelim.
Evet.
Benim de o buz pateni yetişmek lazım.
Vallahi onun saati yok, ona yetişiriz de. Yarım saat yapacağız ya.
Hı hı.
Oradan. Ama onun senin biletin daha yok ki ya. Hı? Biz sana yetişeceğiz de senin biletin yok amına koyayım. Kaça yetişiyoruz?
Ne bileyim.
8'e kanka. 8'e mi alıyorsun? Almadım da daha. Bakayım saate. Saatte 5. 3 saat. 3 saat. O zaman olmadı 9'a binerim. 9 da olur. Gayet okey zaten.
Hadi sen. İşte.
Şöyle bir şey var, biz eve geçeceğiz. Evde de annem geliyor. Bizim kaçta girdiğimizi bilmeyecekler yani. Dönüşte mi? O zaman yanarken.
Bu biletimiz.
İşimiz var. Bu ailenin dışarı açılan kişisi benim.
Ay.
Elim yoruldu yine ya.
Havayı ver.
Bıktım senden. Al şunu ya. Gireceğiz yani suya neymiş o? Görürsün. Vlog kameran gider.
Vlog kameram <laughs> hayatım. Yok kanka bir kişi var. Galatasaraylı çocuk gitmiş. Yeni kankim.
Suyunu boşaltıyorlar.
Değirmen falan. Beşe aldım yanlışlıkla. Tut bakayım. Tutabiliyorsun.
Çünkü telefonum var elimde.
10 dakikalık aldım. Yani 10 dakikalık şey yaptık zaten.
Ters tutuyorum kamerayı. Okey, çok güzel. Niye video çektiğimizi sorabilir miyim?
Anı. Bunların hepsini YouTube'a atacağız. Senin haberin yok.
Ne kanka?
Ama linkli olarak atacağız. Yani sadece linke tıklayanlar girebiliyor ya ondan. Geldim.
Kimse sıkamaz galiba.
Link atmasak tıklayamazlar zaten. Akşam Sena'nın telefondan edit yapacağım.
Haberi yok.
Yo, haberi var. Benim için CapCut yükleyeceğim.
Haberin var mıydı sana?
CapCut'tan haberim yoktu da.
Yükleyeceğim mi?
Yaparız. Biliyor musun? LoL'ü bir sileyim de ben. Sana yer açılsın.
Ben akşam şey düşündüm. Şey yapalım. Şu görmüyor, duymuyor, bilmiyor.
Okey.
Yemek.
Okey.
Ne yapmaya çalışıyorum?
Netlemiyor ki.
Görmüyor, duymuyor, bilmiyor ya.
Gözün bir gözü kapatıyor, bir kulağını kapatıyor, biri şey yapıyor.
Mutfakta bir şeyler yapıyorlar.
Ha. Aa evet lan.
İşte o zaman konuşmadan
Onu da havaya atalım.
Sıcakladım ya.
uzaklaşırız. Karadut.
Türk kahvesi içip fal kapatacak.
Hani.
Ana kan.
Karadutlanmışım. Kan.
Ya fotoğraf da çıkar.
Kanka.
Şoplarız kanka beyaz.
<laughs> Sen fark etmez, bir şey olmaz.
Kanka beyaza boyarız, sıkıntı değil.
Şop yaparız oraya.
Aynen beyaza boyayacağız.
Beyazla kapatırız.
Yıkadığımda çıkarmam annem ağzına sıçtı sonra.
<laughs>
Çıkar be.
Bence de.
Karadut lekesi çıkar mı?
Ne
Ben oraya nasıl attı?
Dondurma ama dümdüz
bileyim hiç karadut lekesi olmadı.
Şuradan yedim.
karadut değil ki. Değil mi?
Yani evet. İçinde bir ton malzeme var onun.
Dondurma ya.
Çıkabilir.
Saf karadut olsa belki çıkmaz, bilmiyorum. Allah'tan 10 dakika kaldı ha.
Şu an boş şey yok. Hepsi yarım saat mi olmuş ya?
Ya bir tane mi oynuyordu? Biz baktığımızda kaç tane? 5 tane falan vardı.
İçeride bir sürü var zaten.
İşte onlar çalışıyor. Bunun da şeyini boşaltıyorlar, suyunu.
Hayır, kim sürecek? İki kişi mi sürmesi lazım?
İki kişi pedal çeviriyor önde oturan.
Tamam. Kim? Sizin tekeriniz yok gibi.
İkimiz muhtemelen.
Aynen büyük ihtimalle biz.
<laughs> Biz muhtemelen. Yani sormam bile hatta.
Hava pedal çekmek ister misin?
Hı? Pedal çevirmek ister misin kanka?
Önde pedal çekmek ister misin kanka?
Düşündüm şu anda.
Yok.
Yok.
Tamam biz yapıyoruz.
Ama düşürmeyin, tamam mı? <laughs> Çok
Umarım.
Yere yapıştıralım onu.
Ya ben giderim Dilara mı?
Aa bak Galatasaray çocuk. İkimiz.
Kanka önde ikimiz çevireceğiz. Öyle yani. Direksiyona ben oturayım istiyorsan yani.
Şunu kapat da birazdan tekrar açarsın.
Kapat. Oğlum elimde.